Merhaba arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz e, redüktörlü motordur. Yani doğru akım motordur, D C motordur. Şöyle gördüğünüz gibi etiketi iki yüz devir R P M, yirmi dört volt D C. Yani yirmi dört voltla çalışıyor. Şimdi bunu çalıştıracağız. Ee, güc-, gücünü size göstereceğim. Ucuna da bant bağladım. Bu şu anda iki yüz devir dönmekte. Şimdi şöyle ağaçla sıkıştırayım milini. Bakın sesini duyuyorsunuz. Milin de döndüğünü görüyorsunuz. İki ağaçla sıkıştırdım. Yani durdurmak mümkün değil. Bunda ne yapabilirsiniz? Projelerinizde kullanabilirsiniz. Ee, veya küçük oyuncak araba yapabilirsiniz. Veya kumanda sistemleri gibi projelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenlere ekonomik bir şekilde göndereceğim. Teşekkür ederim.